Şimdi arkadaşlar, uluslararası ilişkiler mezunları neden dış ticarete yönelmeli? Biraz o konudan bahsetmek istiyorum. Zaten benim eğitimlerimde de eğitim vermiş olduğum arkadaşların %60'lı yakını uluslararası ticaret mezunlarıdır. Şimdi bakın, daha önceden de bahsettim videolarımı takip ettiyseniz ama şimdi uluslararası ilişkiler gerçekten güzel bir bölüm. Yani diplomasi üzerine, dünyayı tanıma üzerine vesaire. Fakat ne yazık ki mesleki açıdan özellikle özel sektörde çok fazla şans verilmeyen bir sektör. Neden? Çünkü arkadaşlar uluslararası ilişkileri bitirdikten sonra en fazla yapabileceğiniz ya bir öğretim görevlisi olabilirsiniz, ya yüksek lisans doktora yapabilirsiniz akademisyen olarak, ya da işte devletin belli başlı kadrolarına yer alabilirsiniz. Ama onun dışında ticari hayatta sizin karşınıza bir sektör çıkmıyor. Fakat eğer bu uluslararası ilişkiler temelinizi geliştirebilirseniz siz uluslararası ticaret alanında çok nasıl söyleyeyim avantajlı duruma geçiyorsunuz. Neden arkadaşlar? Çünkü birincisi sizin en büyük artınız ne oluyor? Dünyayı ve dünya politikalarını bilmek oluyor. Şimdi almış olduğunuz eğitimlerde dünya ve dünya politikaları gerçekten iyi bir eğitim aldıysanız dış ticaret için bel kemiğidir. Mesela örnek veriyorum, İsrail, Türkiye arasındaki şu anki uluslararası ticaretin durdurulması gibi. Neden? Çünkü bu dünya politikalarıyla alakalı, iki ülke arasındaki ilişkilerle alakalı. Ya da işte atıyorum Pakistan'ın Türkiye bakış açısı, kardeş ülke olarak bakması, Türkiye ile ticari hacmini arttırmasını sağlıyor. Ya da Almanların teknik uzmanlıkları ve sistemleri, Türkiye lojistik ve uzaklık olarak yakın olması, Türk politikasına bakış açıları Türkiye ile ticaretini etkiliyor. Yani kısacası söylemeye çalıştım arkadaşlar, uluslararası ilişkiler mezunuysanız ve kendinizi yetiştirebilirsiniz, uluslararası ticarette gerçekten iyi yerlere gelebilirsiniz ki çok bu yönde yetiştirdiğim öğrenci var. Zaten ben de bu konuda size şöyle bir program sunuyorum. Önce sizi eğitiyorum. 5 ile 7 ay arasında eğitiliyorsunuz. Ondan sonra bu eğitimlerin içeriği neydi? Uluslararası ticaret, uluslararası lojistik, yabancı dil eğer eksiğiniz varsa, e-ticaret ve yapay zeka. Bu eğitimler ortalama 5-7 ay sürüyordu arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? İkinci adıma geçiyoruz. İkinci adım neydi? Bulunduğunuz bölgede sizi işe başlatmamız gerekiyor. Sonra ne yapıyoruz? Üçüncü adıma geçiyoruz. Üçüncü adım neydi? İşe başladıktan sonra 6 ay boyunca ben sizi denetliyorum. Yani bunu Türkiye'de ya da dünyada yapan çok fazla yok. Hatta ilk defa duyuyorsunuz, hadi canım olur mu öyle şey falan diyebilirsiniz ama bakın YouTube kanalım benim 8 yıldır açık ve 8 yıldan beri biz bu projeleri gerçekleştiriyoruz. İşte o sebeple eğer sizler de Şöyle söyleyeyim ben size. Uluslararası ticaret mezunuysanız ya da olacaksanız, böyle bir kariyer, dış ticaret alanında bir kariyer istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Ödeme konusunu nasıl yapıyoruz? Bunu sadece öğrencilere yapıyorum, iş adamları için değil. Çocuklar %50'sini eğitim alırken ödüyorsunuz, %50'sini de işe yerleştikten sonra ödüyorsunuz. Eğer işe yerleşmezseniz geri kalan %50'yi de almıyoruz. Eğitimlerimiz ortalama 5-7 ay sürüyor. Ve bu eğitimlerde şöyle anlatayım ben size. Online olarak birebir benden ders alıyorsunuz. Her öğrencim tek olarak ders alır. Yani özel ders gibi düşüneceksiniz. Çünkü sizi yetiştirebilmem için sizin karakterinizi de çok iyi bilmem lazım. Size göre bir program hazırlamamız lazım. Tamam mı arkadaşlar? Evet, uluslararası ilişkiler mezunuysanız ya da bir yakın arkadaşınız mezunsa ona bu videoyu paylaşabilirsiniz. Fakat burada bir durum daha var arkadaşlar. Eğitim alacak olan arkadaşlar eğitime başlamadan önce bir haftalık ön derse girmesi lazım. Bu ön derste ben kendisine bir şeyler öğretiyorum. Öğrettikten sonra bir haftanın sonunda onu bir sınava tabi tutuyorum. Eğer sınavda başarılı olursa bu arkadaşımız, ancak o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Ancak o zaman projeye başlayabiliyoruz. Peki, görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin.